Mayıs. dokuzuncu sınıf birinci üniteden itibaren Hayrunisa ile birlikte çalışıyoruz. yedi Ocak iki bin yirmi üç. Bizim en küçük değerimiz Hayrunisa birlerdir. Sonra onlar basamağı gelir. Sonra yüzler gelir. Sonra binler, on binler, yüz binler olarak gider. Ardından milyonlar gelir. Milyonlardan sonra yine aynı binlerdeki gibi on milyonlar, yüz milyonlar gelir. Şimdi bizim burada iki milyon üç yüz elli altı bin yedi yüz seksen bir isimli bir sayımız var. Bu sayımızda Hayrunisa birler basamağımız hangi rakamdır? Hangisidir? Daire içine alır mısın? Evet Hayrunisa. Evet. Daire içine şöyle alalım. Yani birdir değil mi Hayrunisa? Evet.
Evet hocam.
Bir değil mi? Peki bizim iki ile bölünebilmesi için kuralımız neydi? iki ile tam bölünme kuralımız. Birler basamağımızın ne olması gerekiyordu?
Çift sayı.
Evet. Yani bu birler basamağı ne olmalıydı? Çift olmalıydı değil mi? iki ile tam bölünmesi için.
Evet.
Öyleyse bu sayı tek olduğuna göre nedir? Çünkü birler basamağı tek sayı değil mi? Eğer birler basamağımız bir, üç, beş, yedi ve dokuz olursa bu sayı nedir?
Evet.
Sayı tektir değil mi? Birler basamağımızda bu sayılar olursa sayımız tek sayıdır. Ama eğer sayımız birler basamağı sıfır, iki, dört, altı ya da sekiz rakamlarından birini alırsa bu sayı ne olur? Çift sayı olur değil mi?
Çift.
Yani iki ile tam bölünebilmesi için sayımızın bu görmüş olduğumuz birler basamağı çift olmalı. sıfır, iki, dört, altı ya da sekiz olan rakamlardan biri olmalı. Maalesef sayımız bir, üç, beş, yedi gibi tek basamaklı sayı bu birler basamağına yazılmışsa yapacağımız hiçbir şey yoktur. Çünkü bu sayımız ikiye tam bölünmez. Yani birler basamağındaki sayı, rakam çift ise ikiye bölünür. sıfır, iki, dört, altı, sekiz ise ama tek ise bölünmez. Mesela bir örnek vereyim hemen sana. Şöyle bir örnek yapalım. Ben sana dokuz yüz, hemen şuraya yazayım. dokuz yüz elli sekiz dersem bu ikiye bölünür mü tam olarak?
Evet.
Evet. Neden? Birler basamağımız nedir?
Çift.
Çift. Evet. Çünkü neden? sıfır, iki, dört, altı, sekiz gibi bir rakam içerdiğine göre birler basamağımız çifttir. Peki ben sana iki bin, e, iki bin altı yüz elli dokuz desem bu ikiye bölünür mü?
Evet.
Bölünür mü? Birler basamağında ne yazıyor?
Bu bölünmez.
Bölünmez. Çünkü birler basamağında ne yazıyor?
dokuz.
dokuz. dokuz nasıl bir sayıdır? Tek mi çift mi? bir, üç, beş, yedi ve dokuz olan sayılar neydi? ikiye bölünmezler değil mi? Çünkü neden? Tek, evet, tek rakamdı değil mi?
Tek sayı.
Tek rakam olduğu için bölünmez. Ama bu birler basamağımız, bak en sona yazılan rakam bizim birler basamağımızdır değil mi? Burada sıfır, iki, dört, altı ve sekiz varsa o zaman rakamımız yani birler basamağımız çift olduğu için çift sayılar ikiye bölünür değil mi? O yüzden dokuz yüz elli sekizin bölündüğünü bildin.
Evet.
iki bin altı yüz elli dokuzun da bölünmediğini bildin. iki ile bölümünden kalan nedir o zaman? Kalan
Sıfır.
yok, bir kalır değil mi? Çünkü neden?
Evet.
Tam bölünmediği için bize bir kalanını verir değil mi?
Evet.
Peki üç ile bölünebilme kuralımız nedir Hayrunisa?
üç ve üçün katı.
üç ve üçün katı olması lazım. Topla bakalım rakamları. Ne yapıyor? Evet, rakamları toplarsak ne yapıyor Hayrunisa? Toplayalım. iki artı üç artı beş artı altı artı yedi artı sekiz artı bir. Şimdi şuraya kadar toplarsak iki artı üç artı beş. Burası ne yaptı? on yaptı değil mi?
Evet.
yedi artı sekiz ne yaptı? on beş yaptı. Evet, on artı on beş artı şu ikisini de toplasak mesela yedi yapsın, azalsın diye söylüyorum. on artı on beş ne oldu? yirmi beş. yedi daha gelirse otuz iki oldu değil mi? Demek ki bu üç, bu üçün katı değil değil mi?
Evet.
üçün katı olması için rakamları toplamı en yakın ne olabilirdi? otuz ya da otuz üç olurdu değil mi Hayrunisa?
Evet hocam.
Öyleyse bu, e, bu sayıdan bir küçük olan sayı nedir? otuzdur değil mi?
Evet.
Öyleyse biz ne yapacağız? otuz ikiden hemen yapalım. otuz ikiden otuzu çıkarırsak kaç kalır? Evet Hayrunisa.
yirmi iki.
iki kalır değil mi?
Evet.
Şöyle, evet, otuzdan, otuz ikiden otuzu çıkarırsak iki kalır. Bu durumda iki kaldığına göre demek ki üç ile bölümünden kalan neymiş?
iki.
iki. Bak şimdi yeniden söylüyorum Hayrunisa. Burası önemli çünkü. Böyle sana kalan sorulduğu zaman üç ve üçün katları, tamam mı? Zaten bunu biliyorsun, üç ve üçün katları olduğunu. Buradaki rakamları toplayacağız. Buradaki rakamların toplamı otuz iki. otuz ikinin bir düşüğü olan üçe tam bölünen sayı neydi?
otuz üç.
otuzdu değil mi? O büyüğü. otuz üçten üç çıkar bakayım.
Efendim hocam?
otuz üçten üç çıkarırsan kaç kalır Hayrunisa?
sıfır.
otuz üçten üç çıkarırsan. üç çıkar.
üç pardon.
Evet.
Pardon hocam.
Evet. Yani ne yapmamız lazım? Rakamları toplamı, tamam mı? Rakamları toplamı buradaki sayının otuz iki yapıyor. Bizim bu sayı eğer otuz, otuza şeye üçe tam bölünemiyorsa otuzun katları olan, hani üçe tam bölünen en, e, bu sayının bir düşüğü hangisi olduğunu buluruz. Şimdi sen bir büyüğü olan otuz üçü buldun. Ama bize bu sayının bir düşük olanı lazım. Yani otuz ikinin bir düşüğü olan, üçün katı olan sayı otuzdur. O yüzden bak unutma her zaman üstünü değil, yani otuz üçü değil, otuzu seçmen lazım. Çünkü bize fazlası değil, bir azı lazım. Tamam mı? Şimdi otuz ikiden otuzu çıkarırsak, üçün katı olan bu sayıya en yakın olan sayıyı çıkarırsak iki kalır. Peki Hayrunisa, bu sayının rakamları toplamı otuz altı olsaydı kalan olur muydu? üçün katı olduğu için kalansız bölünmüş olurdu değil mi Hayrunisa? Sesim geliyor mu? Hayrunisa, beni duyuyor musun? Telefonla arayayım mı seni? Bir saniye. dokuzuncu sınıf bölünebilme kuralımıza devam ediyoruz. Bizim için önemli olan şuradaki kuralları bilmektir Hayrunisa. Kuralları bildiğinin gerisi çok rahat gelir. Şimdi iki ile bölünebilme kuralımız birler basamağı çift rakam olacak.
Ama burada birler basamağı tek. Öyleyse bu kalanlı çıkacak. Yani birler basamağı tek olduğuna göre bize kalan bir olur. Eğer birler basamağımız tek ise kalanımız birdir. İstersen bu soruyu ikiye böl, buradakini. Gör bak, kalan bir çıkacak. Sonra üç ile bölünebilme kuralımız. Rakamları toplamı üçün katı olacak. dokuz ile bölünebilme kuralımız da ikisi aynıdır. Rakamları toplamı dokuzun katı olacak. Yani buradaki K katı demek. Eğer dokuzun katı değilse, örnek veriyorum. Rakamları toplamı seksen iki çıktı diyelim örneğin. seksen ikiye en yakın olan dokuzun katı ama büyük olanı seçemeyiz bak. seksen ikiye en yakın olan dokuzun katı nedir? seksen birdir. seksen biri seçer. seksen ikiden seksen bir çıktı ve kalan birdir diyeceğiz. Ama şunu unutmayalım. Biz seksen ikinin üstü olan sayıyı seçemeyiz. Mesela örnek vereyim bir tane daha. Rakamları toplamı eğer seksen dokuz ise, hemen yazıyorum. Sayımızın tek tek bütün rakamlarını topladık diyelim. Bütün rakamları toplamı örneğin seksen dokuz ise biz buraya doksandır diyemeyiz. Çünkü seksen dokuzdan küçük olan dokuza tam bölünen bir sayıyı seçmemiz lazım. seksen dokuz dokuza tam bölünen bir sayı değil. Bölünebilmesi için doksan olması lazım. Bu yüzden dokuza en yakın olan seksen dokuzdan küçük, yani seksen dokuza en yakın olan dokuzun katı olan sayımız seksen birdir. seksen dokuzdan seksen biri çıkarırsak kalanımız artık sekiz olur. Yani ne yapıyormuşuz? dokuzun katı olan toplamın bir küçüğü olan değeri seçiyoruz. dokuzun katı olan bu sayıya en yakın olan sayıyı belirliyoruz ve çıkarıyoruz. Ama rakamları toplamı örneğin doksan olsaydı, örnek veriyorum, hiçbir şey seçmemize gerek kalmazdı. doksan dokuzun katı olduğu için kalan sıfır derdik, değil mi? Hayrunisa. Ama rakamları toplamı örnek veriyorum yetmiş bir ise yetmiş bir ise rakamları toplamı, bunun dokuza bölünebilmesi için rakamları toplamının yetmiş iki olması lazımdı.
Evet.
Ama maalesef bir sayıyla bir, bir puanla eksik kaldı. Öyleyse ne yapacağız? altı kere sekiz yetmiş iki idi ama şey pardon dokuz kere sekiz yetmiş iki idi. Ama bu yetmiş iki yapmadığı için dokuz kere yedi altmış üç diyoruz. Bak dokuz kere yedi altmış üç. Bu sayıya en yakın olan dokuzun katı altmış üçmüş.
Öyleyse yetmiş birden dokuzun katı olan bu sayıya en yakın olan altmış üç sayısını çıkarıyoruz. yetmiş birden altmış üçü çıkarırsak sekiz kalır. Demek ki rakamları toplamı, örnek veriyorum. Ben sana dedim ki yedi yüz on bir sayısı dedim değil mi? Bak yedi yüz on bir dediğim zaman ne olur? Rakamları toplamı dokuzdur. dokuzdan dokuz çıkarsa sıfır kalır. Yani yedi yüz on bir dokuza kalansız bölünür deriz değil mi? Ama yetmiş bir olursa rakamları toplamı ne olur? altmış üçten çıkartırız. Çünkü dokuzun katı en yakın olan sayıdır ve bize sekiz kalanını verir. Peki farklı bir şey daha diyeyim Hayrunisa. Rakamları toplamı yirmi olsaydı, yazalım bak, dokuz, sekiz ve üç. dokuz yüz seksen üç sayısının rakamları toplamı nedir Hayrunisa? Evet Hayrunisa.
yirmi.
yirmidir.
yirmi.
yirmi dokuza tam bölünür mü Hayrunisa? dokuz artı sekiz artı üç eşittir yirmi. yirmi dokuza bölünmez değil mi? Nereden biliyoruz Hayrunisa bölünmediğini? Hemen bir hesaplayalım mı seninle? Bak şimdi dokuz çarpı bir dokuzdur. dokuz çarpı iki on sekizdir. dokuz çarpı üç ise nedir? yirmi yedidir değil mi? Bu sayı ne dokuz, ne on sekiz, ne de yirmi yedi. Öyleyse ne diyeceğiz Hayrunisa? yirmi yedi olduğuna göre biz ne yapmamız lazım?
yirmi yediden yirmi çıkar.
yirmi yedi, yirmi yedi artık geçmiş değil mi? yirmi yedi ile bir şey yapamayız değil mi? yirmiden küçük olanı seçmemiz lazım değil mi? Evet. Ne yapacağız? yirmiden küçük olan hangisi var Hayrunisa?
on sekiz.
on sekiz. O zaman yirmiden neyi çıkaracağız Hayrunisa?
on sekiz.
on sekizi çıkarırsak kalanımız nedir?
on sekiz.
Yok. yirmiden on sekiz çıkarsa kalan nedir yavrum? Çıkar bakalım. Evet Hayrunisa. Evet. yirmiden on sekiz çıkarsa kaç kalır?
on.
Şimdi ondan sekiz çıktı iki kaldı değil mi? Burası artık bir oldu. birden bir çıktı sıfır. yirmiden on sekiz çıkarsa iki kalır değil mi Hayrunisa?
Evet hocam.
Bak şimdi yeniden anlatayım sana. Son kez anlatacağım, rahat ol. Şimdi Hayrunisa, bizim sayımız, şimdi siyahla yazıyorum aynı şeyi. Bizim sayımız dokuz yüz seksen üç. Öğretmenin sana dedi ki bu sayı üç ile ve dedi dokuz ile bölündüğünde kaç kalanını verir dedi. üç ile ve dokuz ile. Öncelikle dokuzu yaptık. Yine dokuzu yapalım. üç ve dokuz ile bölünürken rakamları toplamı, yani bu sayının rakamları toplamı üç veya dokuzun katı olmalıdır, değil mi? Şimdi mesela dokuz ile bölünmeyi yapalım öncelikle. dokuz artı sekiz artı üç bize topladığımız zaman yirmi sayısını verir, değil mi? dokuzun katlarına baktığımız zaman dokuz çarpı bir dokuzdur. dokuz çarpı iki on sekizdir. Ve dokuz çarpı üç bize yirmi yedi sonucunu verir, değil mi Hayrunisa?
Evet hocam.
Evet. Şimdi yirmi yedi bu yirmiyi aştı, değil mi? Yani biz ne yapabiliriz? Bu yirmi yedi ile hiçbir işlem yapamayız, değil mi Hayrunisa?
Evet hocam.
O zaman bizim yirmi yedinin bir düşüğü olan dokuzun katını seçmemiz lazım. Bu da on sekizdir. Hemen seçelim ve yapalım. yirmiden on sekizi çıkaralım. Çünkü yirminin bir düşüğü olan en yakın dokuzun katı on sekizdir. Bak dokuzu da seçemeyiz. Neden? Çünkü dokuzdan sonra on sekiz uyuyor. O yüzden bu da elenir, tamam mı? yirmiden on sekizi çıkarırsak kaç kalıyordu Hayrunisa?
iki.
iki kalıyordu. O zaman bizim dokuz ile bölümden kalanımız kaçmış?
iki.
Evet, bölümden kalan ikidir. Evet, ikidir diye yazdım. Bu durumda şimdi yeniden senin için yine tekrar ediyorum. dokuz yüz seksen üç sayısı dokuz ile bölümünden kalanını bulmak için rakamları toplamı dokuzun katı mıdır değil midir diye bakıyoruz. Rakamları toplamı yirmi olduğuna göre yirmi dokuzun katı değildir maalesef. Öyleyse bu sayı kalanlı bölünecek. Eğer rakamları toplamı dokuz, on sekiz, yirmi yedi, otuz altı gibi dokuzun katı olan bir sayı olsaydı kalanımız sıfırdı. Maalesef burada yirmi olduğu için bizim yapmamız gereken yirmiye en yakın olan dokuzun katını bulmak. Ama yirmiyi geçmeyecek. yirmiden düşük olan en yakın dokuzun katı on sekizdir. Çünkü iki kere dokuz on sekiz.
Hocam böyle mavi renk defter var, onu getir.
üç kere dokuz nedir? yirmi yedi. Böylece yirmiden on sekizi çıkarırsak iki kalanını veriyor değil mi Hayrunisa? Peki biz bu sayıyı üçe bölmüş olsak ne olurdu? üç ile bölümünden kalan ne olurdu? Mesela bir tane daha yazalım. Hemen yazıyorum. iki yüz altmış yedi sayısı üç ile bölümünden kalan nedir? üç ile tam bölünür mü? Hayrunisa. Hayrunisa.
Efendim hocam.
Şimdi ne yapacağız? Yine rakamları toplamını alacağız değil mi? iki artı altı artı yedi değil mi?
Evet hocam.
Nedir rakamları toplamı?
on beş.
on beştir değil mi? altı ile yediyi topladın on beş. O zaman bu üçe tam bölünür mü?
Evet.
Evet. Neden? Çünkü üç çarpı beş on beştir. Ne diyeceğiz? üç ile kalan bölümünden kalan sıfırdır değil mi?
üç.
Sıfırdır değil mi? üç olamaz çünkü üçe bölünüyor değil mi? Kalan sıfırdır diyeceğiz. Öyleyse şimdi bu soruyu yapmanı istiyorum Hayrunisa. Sen yapmalısın. iki ile bölünebilme kuralımız neydi Hayrunisa?
Son rakamı çift olmalı.
Evet. Burada rakamı çift mi?
Hayır, tek.
Tek. O zaman ne diyeceğiz buraya? Kalan nedir? Tek olduğunda ne kalan?
bir.
birdir. Yaz oraya bir diye. üç ile bölümünden kalan nedir?
üç.
Rakamları toplamı diyorduk değil mi? Hemen. Şurada rakamları toplayalım.
Evet hocam.
iki artı üç artı beş artı altı artı yedi artı sekiz artı bir. Topla bakalım bunların toplamı nedir?
otuz iki.
otuz iki. otuz iki olduğuna göre burası on dedik. Burası on üç, yirmi üç yaptı. Bu geldi otuz bir ve otuz iki. otuz iki olduğuna göre otuz ikiye en yakın üçün katı neydi?
otuz.
otuzdu. otuz ikiden otuz çıkarsa kaç kalır? Evet. otuz ikiden otuzu çıkar bakayım. Hayır Nisa, bunu yaparsın. Bunu yapabileceğini biliyorum. Galiba isteksizlik var. Sabah erken kalktın diye mi?
iki.
Evet, iki kalıyor değil mi?
Evet. Evet hocam.
iki kalıyor. Beni nereden sabah sabah erken kaldırdılar? Bu öğretmene toplama bile çıkarma bile yapmayacağım. Hiçbir şey yapmayacağım. Uyuyacaktım ben. Bir cumartesim var.
Evet hocam.
<laughs> Yeter artık ya. Sabah sabah ders mi olur? Tamam. Diğer dersi akşam yaparız. Tamam mı canım benim? Sen üzülme. <laughs> Tamam mı? <laughs> Evet. Bu, bundan sonra bu da iki dakika sonra bitiririz.
Tamam hocam.
Akşam yaparız. Hem de sen bu bölünebilme kurallarını tekrar edersin. Şimdi üç ile bölümünden kalan ikidir. beş ile bölümünden neydi? Rakamları toplamı değildi artık, değil mi? Artık neydi?
Evet.
Birler basamağımız ya sıfır olacak ya beş olacak, değil mi?
Beş. Evet.
Öyleyse ne diyoruz? Ya sıfır ya beş olacağına göre. E burada bir yazdığına göre ne yaparız? Kalan nedir? Evet. Kalan
Beş.
yok şimdi. Birden sıfır çıkarsa kaç kalır?
Sıfır.
Yok, birden sıfırı çıkarıyoruz. Ya hocam ya ben rüyadaydım ya.
Bir pardon.
Nereden çıkarttınız bu işleri ya? İşte bu hocalar var ya canımızı okuyor. Sevmiyorum işte bu yüzden matematiği. Sabah sabah matematik mi olur ya? Değil mi? <laughs> Evet, ben öğrenciyken ben de böyle diyordum. Merak etme ama pazar günü sabahın altısında tıpış tıpış okula gidiyordum ders yapmaya. Allah razı olsun, o öğretmenim sayesinde kazandım, biliyor musun? Matematiği hep onun sayesinde fulluyorum. Evet, şimdi evet isyanlardaydım ben de. Sabahın altısında okula mı gidilir pazar pazar ya? Bu öğretmen öğlen ders bulamamış da sabahın altısında ders mi açıyor bize diyordum. Ama pazar, cumartesi pazar sabah altıda yola düşüyordum. yedide dersime giriyordum. Ya öğretmenim bizim için fedakarlık yapıp ailesiyle birlikte kahvaltı yapmak yerine bize ders açıyordu. Hiç bunu düşünmüyordum. Ve Allah razı olsun, onun sayesinde matematiğim çok iyi oldu. Evet, o yüzden bazen böyle isyan etmek de iyidir. Şimdi beş ile bölümünden kalanımız neymiş biliyor musun Hayrunisa? Kalanımız birmiş. Çünkü neden? Birler basamağımız ya sıfır ya beş olmalı. Aynı bu iki ile bölünebilme kuralında çift olması gerektiği gibi. İşte bu yüzden burada da bir yazdığı için kalanımız birdir. Tamam mı? dokuz ile bölümünde de zaten rakamları toplamıydı. E, sayımız otuz iki olduğuna göre otuz ikiden yirmi yediyi çıkarırsak ne kalır? beş kalır değil mi?
Sekiz.
Evet, beş kalır. O yüzden dokuz ile bölümünden kalan beştir. dört ile bölünebilme kuralımız ise Hayrunisa şöyledir. Son iki basamağımız ya çift sıfır olacak ya dördün katı olacak. Tamam mı? Şimdi son iki basamağımız maalesef çift sıfır değil. seksen bir. Ne yapabiliriz o zaman? seksen